Arkadaşlar merhabalar. Burada tam tamına 5 tane ufak yavrumuz var. Şunların tiplerine bakın. Hele şunun tipine bakın. Bunlara isimler arıyoruz.
Aradık bile. Bulduk. Pamuk,
Neymiş?
Pamuk, Asil, Duman, Şaşkın, adı neydi? Maviş.
Maviş. Peki Duman hangisi? Göster.
Bu da
Dumanımızı göster. Duman.
Duman.
Duman. Bak bak şunun tipine bakın ya Allah'ım.
Ya yere kattığımızda şöyle bakıyor. Şu.
Bunun adı da Şaşkın.
Bunun adı Şaşkın.
Şaşkın.
Ah kedi.
Şaşkın.
Ah, <laughs> elimi kemiriyor. Elimi kemiriyor. Bunun da çıkmış. Şu dur şu bu erkek, bu asil, bu asil.
Hepsi de çok tatlı arkadaşlar. 3 tane beyazımız var. Bir tane siyah, bir tane de siyah beyazımız var. Anneleri
3 tane kız, 2 tane erkek. Anneleri de emziriyor. Bazenleri anneleri olmadığında buraya çıkartıyoruz. Baksanıza. Dumanın tipine bakın ya.
sokaktaydı.
Annesi sokaktaydı.
Evet. Sonra eve aldık onu. Evde doğurdu. Yer hazırladık onlara.
Bak size bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Yani büyüyene kadar bizdeler.
Size arkadaşlar bir şey göstereceğim. Tabii elimi cırmalamasa. Elimi acıtıyor. <laughs> Azra bırak kedileri.
Onlar çok masumlar ya.
Bu asil.
Gerçekten.
Ondan sonra bu kız.
Şunların tatlılığına bakar mısın ya?
Bu pamuk. Nerede bu?
Bunlara kıyan canidir cani.
Maviş. Çok tatlılar arkadaşlar.
Eyvallah.
Kendine bir.
Bunlara kıyılır mı ya? Baksana dünyanın en masum hayvanları bunlar.
Bazenleri utandığında şuraya çiş yapıyorlar. Ondan sonra da böyle kapatıyorlar birbirlerini.
Değil mi?
Ben yatınca da ya. Ay kedi. Bak bak.
Azra zaten hiç sormayın. Azra bütün <laughs> kedilerle oynuyor. Azra'cığım öyle yapma.
Anne bak.
Onlar daha bebek aşkım.
Anne bak.
Düzgün, düzgün sev.
Arkadaşlar.
Düzgün sev.
Arkadaşlar. Şimdi ben yaptım yere tüm kediler bana geldi. Bu kedi de çok şaşkın. Geri geri gidiyor.
Aşkım.
Yapma.
Şöyle bırak yürüsünler bebeğim. Tamam, sıkmadan sev, tamam mı anneciğim? Sıkmadan sev anneciğim. Evet, sıkmadan sevin.
Bırak bırak. Lan boynunu.
Sıkmadan sev. Daha bebek anneciğim onlar. Sen de bebeksin, onlar da bebek. Azra üstüne <laughs> almış.
Bunlar da bana geliyor.
Şunların tatlılığına bak. Şaşkın.
Şaşkın da adını alamadım.
Bak bu da Duman. Duman'ın masumluğuna bakın ya.
Dur bana. Anne gözlerini.
Duman. Duman.
Allah dur ben sana göstereyim. Ver ver.
Tamam böyle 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 dur. Tamam bırak aşkım.
Arkadaşlar.
Bırak. Bırak yere aşkım, yürüsünler. Yavaş.
Özür dilerim aşkım.
Şunların tiplerine bakın.
Yaşadım. Kime ne kime ne.
Burada da bir tane kuşumuz var.
Dur ben seni görmedim.
Sesini duyuyorsunuz.
<laughs> Omuzum. Kızım sen ne yapıyorsun?
Çok kediler.
Sana kızayım mı ben?
Evet, Azra da.
La la la.
Azra kedilerden vazgeçemiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben buna kızıyorum. Bu bana şaşkın şaşkın bakıyor.
Ay şaşkın.
Aa! Kızayım mı sana? Bakıyor. <laughs>
Sana kızayım mı?
Tipsizler. Azra. İrasu diğeri de orada.
Kedilerin en çılgını.
Hayır. Aşkım oraya gitmeyin orada. Aşkım oraya mı gidiyorsun? Sen.
Azra, onların ismi ne? Bana söyle hadi.
Bu duman.
Evet.
Bu şaşkın.
Evet.
Bu da asil.
Diğeri? Evet. Diğeri?
Bu da asil.
Ay o pamuk.
Tavuk.
O da maviş.
Bu da babiş. Bu da şaşkın. O da babiş.
Evet.
Anne ya bunlar benim hayatımda ne
Babiş.
Hayır aşkım yapma.
istiyorlar?
Yapma. Öyle yap, davranma. Bak kızarım sana. Düzgün düzgün sev.
Anne bu da benim.
Arkadaşlar
Merhaba arkadaşlar. Abone olup like atmayı sakın unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Azra çok seviyor kedileri. Kedileri seviyor. Biraz da hırpalıyor. Yapma anneciğim. Azra'cığım.
Lütfen abone olun. Lütfen. Utanıyorum. Lütfen. <laughs> Çok şaşkın.
Azra.
Bakın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>
Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Sana kızayım mı? Kızayım mı? Şaşkınlığına bakın arkadaşlar.
Sana kızayım mı? Kızayım mı? Kızayım mı?
Evet arkadaşlar. Şunun tipine bakın. Şu güzelliğe bakın ya.
Oy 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 oy.
Maşallah maşallah.
Maşallah.
Aşkım Aşk oraya gitme.
Maşallah.
Seni göremiyorum.
Anne. Allah bu kediler beni asla bırakmayacak. Birisi ayağıma geliyor, birisi kucağıma geliyor.
Aşkım. Bak öyle davranma bebeğim.
Allah.
Hayır.
Onlar daha bebek.
Sana kızayım mı?
Bakın arkadaşlar.
Kızayım mı?
Onlar daha bebek.
Arkadaşlar iyi izleyin. Şaşkın nasıl gelecek bakın. Bakın. <laughs>
Anne bak nasıl duman geliyor. Anne bu da senin bacağına.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar.
Arkadaşlar bakın.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bakın arkadaşlar, anne göster.
Like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.
Arkadaşlar size bir tane şey göstereceğim. Nasıl şaşkın geliyor. Kalk bir. Bak. Bakın nasıl şaşkın geliyor bana. Bakın bakın bakın. Bakın bakın bakın. Bakın.
Az Hirasu'ya alıştı. Gerçi biraz daha büyüseler tam alışırlar.
Evet
Anne bu da
Şu an evet.
ya, bu bana alıştı ya. Bu bana alıştı. Bu beni bak elime geldi. Bak tırnaklarını bile çıkarmıyor bak. Bak bak. Ay bak bak. Şunu tatlılığına.
Annesi geldiği zaman hemen boğazlarından tutuyor onları, yuvalarına götürüyor.
Tabii ısırmıyor, dişlerini çıkarmıyor.
Evet.
Yoksa ölürler kediler.
Aynen öyle.
Ya bir daha denemek istiyorum arkadaşlar, bakın. Gelmedi bu sefer.
<laughs> Azra'ya bak. Azra. Ya anneciğim güzel.
Bunun ismi Duman ya.
Aşkım bak.
Evet anneciğim, onun ismi Duman.
Sıralar.
Düşecek şerefsiz.
Gel bana.
Goodbye.
Gel bana. Gel elime.
Dur anne, düşecek bu şerefsiz.
Gel aşkım.
Yok anneciğim, yapma öyle. Onu yere bırak, yere bırak.
Öyle düşer.
Elimi
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Abone olup like atmayı sakın unutmayın. Kedilerle bir vlog. 24 saat vlog gelecek. Merak etmeyin. Kediler biraz daha büyüsün. Görüşürüz. Görüşürüz. <laughs>